Evet Squid Game çetesi, artık bu şehirde süreniz doldu. Yeter artık yaptıklarınız, şehrimize daha fazla zarar vermenize izin vermeyeceğiz.
Aynen öyle, defolun gidin şehrimizden. Buradaki kimse sizi istemiyor, kimse sizi sevmiyor.
Sizin yüzünüzden başımıza gelmeyen kalmadı. Gidin artık bu şehirden, gidin.
Kerem komiser, fakir, zengin, bizi bu şehirden kovarsanız biz nereye gideriz?
Evet tamam, çok fazla hata yapmış olabiliriz ama lütfen bize son bir şans verin, kalacak hiçbir yerimiz yok. Evet, eğer bizi şehirden kovarsanız nereye gideriz biz?
Vallahi orası bizi hiç ilgilendirmiyor beyler.
Aynen öyle, siz bunları çoktan hak etmiştiniz. Şehrimizdeki insanları sürekli rahatsız ediyorsunuz, hakkınız yok buna.
Olamaz çocuklar, anlaşılan yolun sonuna geldik, bizi postalayacaklar bu şehirden.
Aynen öyle, çok doğru bildiniz. Çabuk gidin şehrimizden, yoksa güç kullanmak zorunda kalırız.
Aynen öyle, elimizdeki silahları kullanmak istemiyoruz.
O yüzden kaybolun şimdi buradan Squid Game çetesi.
Alacağınız olsun, hadi bakalım çocuklar, gidiyoruz buradan, daha fazla burada duramayız.
Patron şimdi ne yapacağız? Nereye gideceğiz?
Oh be, şükürler olsun, sonunda kurtulduk bunlardan da, daha fazla bir insanları rahatsız etmezler. İyi oldu Kerem komiser, iyi oldu, boş ver, iyi yaptın.
Gelin bakalım çocuklar, gelin, kendimize kalacak bir yer bulmamız lazım.
Patron bence kalacak hiçbir yer bulamayacağız. Burada kurda kuşa yem olacağız ormanın ortasında. Hı, baksana burada bir yol var.
Gelin bakalım bu yol nereye gidiyor, belki kalabileceğimiz bir yer buluruz. Hı, baksanıza şuraya, burada bir yer var.
Burası da ne böyle, girmeli miyiz ki buraya? İyi bir fikir mi acaba? Başka çaremiz yok, mecburen girmek zorundayız buraya.
Burada birileri yaşıyor olabilir, neyse yapacak bir şey yok.
İçerisi de gerçekten çok karanlık görünüyor. Korkma oğlum, hadi girelim, bir şey olmaz.
Evet, yeni iksirim neredeyse hazır oldu. Gerçekten efsane bir karışım olacak, inanıyorum buna. İçimde garip hisler var, davetsiz misafirler hissediyorum. Birazdan buraya birileri gelecek.
Gelin bakalım çocuklar, geldik işte bir yere. Hı, bu da kim böyle? Hey sen buraya bak.
Sen de kimsin? Burası senin evin mi?
Geleceğinizi biliyordum. Ben kara büyücü, ne işiniz var sizin burada?
Bizim kalacak bir yere ihtiyacımız var. Bu mağarayı görünce buraya sığınmak istedik.
Evet, çünkü o şehirdeki insanlar bizi şehirden kovdular. Lütfen bize zarar verme. Patron baksana, bu adam bir büyücü belli ki bize zarar verebilir.
Siz az önce şehirden kovulduğunuzu mu söylediniz?
Evet, Kerem komiser bizi şehirden kovdu. Tanıyor musun onları?
Tanıyorum elbette, onlar benim düşmanım, merak etmeyin, emin ellerdesiniz. Size o şehirdeki insanlardan intikam almanıza yardım edeceğim.
Gerçekten mi? Nasıl olacakmış bu? Nasıl yapacaksın onu?
Evet, nasıl yapacaksın böyle bir şeyi?
Sizi kaslı yaratıklara dönüştüreceğim, böylece kimse size dokunamayacak, siz de onların işini bitireceksiniz. Kabul ediyor musunuz? İyi düşünün.
Patron bence bu adama güvenmeyelim. Baksana çok korkutucu gözleri var. Bu herif kesin kötü birisi. Patron başka çaremiz yok. Bu adama güvenmeliyiz.
Bilmiyorum ne yapsak ki, başka çaremiz yok. Tamam, kabul ediyoruz.
Bunu duyduğuma sevindim, kabul edeceğinizi biliyordum.
Neler oluyor, ne yapıyorsun sen? Yan etkileri olacak mı bunun? Zarar vermeyeceksin değil mi bize?
Patron ben gerçekten çok korkuyorum. Baksana adam ne yapıyor?
Korkmanıza gerek yok. Her şey kontrolüm altında. İşe yarıyor, hissediyorum. Hadi bakalım. Evet, işte bu kadar. Dediğim gibi oldu.
Neler oluyor böyle? Ne yaptın sen bize? Kaslı canavarlara dönüştük resmen.
Patron şuraya baksana, dana gibi olduk resmen, kaslara bak.
Artık hazırsınız. Gidin bu şehirdeki insanların işini bitirin. Onlar bana da çok kötülük yapmışlardı. Benim yerime de intikam alın.
Sen hiç merak etme büyücü, hem senin hem de bizim intikamımızı alacağız o heriflerden.
Aynen öyle, hepsini tokat manyağı yapacağız. Gerçekten artık çok kaslıyız, karşımızda duramazlar.
Hadi bakalım, bunu göreceğiz birlikte.
Hadi bakalım çocuklar, gelin benimle beraber gidiyoruz.
İşte bu kadar. Kerem komiser, fakir, zengin. Şimdi işiniz bitti.
Hadi bakalım çocuklar, şimdi karşımızda bakalım nasıl duracaklar.
Evet hadi bakalım, bugünlük işimiz bitti. Artık eve gidip dinlenmek istiyorum. Gerçekten çok yoruldum bugün. Ama bundan sonra rahatız zaten, artık Squid Game çetesi yok. Şehrimizde huzursuzluk yapan kimse olmayacak. Eve gideyim de dinleneyim birazcık. Bunlardan kurtulduğumuz gerçekten çok iyi oldu ya. Squid Game çetesi artık yok.
Demek Squid Game çetesi artık yok, öyle mi Kerem komiser?
Bir dakika, siz de nereden çıktınız? Ne oldu size böyle?
Hadi Kerem komiser, şimdi de cesaretin varsa kovsana bizi şehirden. Büyücü dostumuz sağ olsun, artık gerçekten çok güçlüyüz.
Ne oldu Kerem komiser, bizi şehirden kovuyordun, hadi şimdi kovsana.
Aman Allah'ım, ne olmuş size böyle? Gerçekten çok kaslı olmuşsunuz. Ne olur bana zarar vermeyin. Tamam, sizi şehirden kovduğum için gerçekten çok pişmanım. Artık şehrimizde kalabilirsiniz. Lütfen dokunmayın bana.
İş işten geçti artık Kerem komiser, çok fena bir dayak yiyeceksin şimdi.
Aynen öyle Kerem komiser, umarım sağlam bir dayak yemeye hazırsındır.
Ne dayağı, ne diyorsunuz siz? Hayır! Aa! Aa, olamaz. Çok fena dayak yedim.
Nasılmış Kerem komiser, bizi şehirden kovmadan önce iki kere düşünecektin.
Aynen öyle, bundan sonra bu şehrin sahipleri biziz oğlum, anladın mı bizi?
Ne diyorsunuz oğlum siz? Göstereceğim size gününüzü. Bu yaptığınız yanınıza kalmayacak.
Duyamadım, Kerem komiser galiba ikinci dayağı istiyormuş, ben mi yanlış duydum?
Aynen öyle Kerem komiser, ben de öyle anladım.
Hayır hayır, durun ne olursunuz. Tamam, siz ne derseniz olsun.
Ben de aynen böyle düşünmüştüm Kerem komiser. Neyse hadi bakalım çocuklar, gidiyoruz. Olamaz, bu sesler de neydi böyle Kerem? Bunlar da kim ya, ne oluyor burada?
Olamaz baba, baba ne oldu sana baba, kalk ayağa. Ne oluyor dışarıda ya, bu sesler de ne? Kerem komiser ne oldu burada böyle?
Fakir, yanlış görmediysem Squid Game çetesi kaslı olmuş, şehrimize gelip Kerem'i dövmüşler, baksana.
Nasıl olur böyle bir şey Kerem komiser, iyi misin?
Vallahi doğrusu pek de iyi değilim yani.
Anneciğim, fakir amca, hemen onu hastaneye götürmemiz lazım. Babamın durumu gerçekten çok kötü.
Of Kerem of, ne oldu sana böyle?
Kerem komiser sonunda kendine gelebildin, şükürler olsun, iyi misin?
Kerem canım, sana neler oldu böyle? Baksana bu halin ne senin? Nasıl oldu bu olay, nasıl oldu?
Nasıl oldu ben de bilmiyorum doğrusu. Bu Squid Game çetesi birden kaslı olmuşlar, geldi ağzımı burnumu kırdılar. Baksanıza şuraya ne hale geldim, çok fena dayak yedim.
Olamaz ya, gerçekten çok kaslı olmuşlar bunlar. Nasıl bunlarla başa çıkacağız Kerem komiser?
Evet Kerem, bunlar yakında şehri ele geçirip bizi şehirden de kovarlar.
Bilmiyorum, bilmiyorum, bunlarla nasıl başa çıkacağız ben de bilmiyorum.
Selam millet, ben geldim. Hı, Arif oğlum sen de nereden çıktın? Hoş geldin.
Arif harbiden sen de nereden çıktın?
Arif biliyor musun, tam da sana ihtiyacımız vardı. Şehrimizin başı belada, bize ancak sen yardım edebilirsin.
Evet Arif, ne olursun bize yardım et. Squid Game çetesi birden kaslı oldu. Şehrimize saldırdılar.
Olan biteni biliyorum, merak etmeyin, buraya zaten bunu düzeltmek için geldim. O Squid Game çetesinin daha fazla bu şehre zarar vermesine izin vermeyeceğim, merak etmeyin.
Adamsın sen Arif, adamsın. Şehri birinin koruması lazım. Bunu ancak sen yapabilirsin. O kaslı Squid Game çetesini durdur, yoksa şehirdeki herkes dayak yiyecek.
Arif canım oğlum benim, bunlar yakında şehre ele geçirip bizi şehirden de kovar. Merak etmeyin, her şey kontrol altında, halledeceğim bu meseleyi.
Arif son anda geldi. Umarım bu meseleyi halledebilir.
Evet çocuklar, Kerem komiserden sonra sıra sizde. Bu şehirde bizden dayak yemeyen kalmayacak. Ağzınızı burnunuzu kıracağız şimdi. Alperen kardeşim, şimdi ne yapacağız? Bu kaslı yaratıklar bizim etrafımızı sardılar. Baksana şuraya.
Ne istiyorsunuz bizden, ne istiyorsunuz? Ne olursunuz bırakın bizi gidelim.
Kesin sesinizi, buradan hiçbir yere gitmeyeceksiniz. Öyle bir dayak yiyeceksiniz ki çocuklar bizden şimdi, hazır olun.
Ulan siz ne biçim adamsınız ya, gücünüz küçük çocuğa mı yetiyor? Gidin büyük birine vurun da göreyim sizi.
Vurduk zaten, Kerem komiser de bizden dayak yedi. Neyse çocuklar, hadi bakalım şunlara güzel bir dayak atalım.
Hayır hayır durun, ne olursunuz gelmeyin üstümüze, gelmeyin. Hey siz orada durun bakalım, ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz?
Hı, neler oluyor patron, bu adam da kim böyle, sen de nereden çıktın?
Arif amca son anda geldin bize, kurtar ne olursun Arif amca, kurtar bizi. Demek senin ismin Arif, sen de mi canına susadın?
Benim canımı falan susadığım yok da yeğenime bulaştığınıza göre sizin canınız bayağı bir susamış.
Ne diyorsun oğlum sen, görmüyor musun bu kasları, sen de mi dayak istiyorsun yoksa?
Çocuklar, anlaşılan birine daha dayak atacağız burada.
Siz kime bulaştığınızın farkında bile değilsiniz. Arif amcam şimdi size gününüzü gösterecek. Ben de öyle düşünüyorum. Şimdi size bir numara yapacağım. Madem o kaslarınıza o kadar güveniyorsunuz, şu kaslarınızı bir alayım elinizden.
Hı, neler oluyor, ne yapıyorsun sen? O elindekiler de ne böyle?
Patron yoksa bu adam da mı bir büyücü? Korkmaya başladım. Ne yapıyorsun birader bize, tamam ya, uzatmaya gerek yok.
Şimdi görürsünüz size ne yaptığımı. Hadi bakalım, işe yarıyor. Şimdi göstereceğim size gününüzü. Alın bakalım. İşte bu kadar küçücük oldunuz.
Arif amca ne yaptın sen? Baksana şu canavarlara, minicik oldular. Şu halimize baksanıza, minicik olduk. Ne yapacağız şimdi biz, ne yapacağız? Lütfen bizi eski halimize çevir.
Efekan, Alperen hadi bakalım çocuklar, şimdi sizin sıranız.
Evet, ben de işte tam da bu anı bekliyordum. Gelin bakalım buraya ufaklıklar, şimdi size gününüzü göstereceğiz.
Evet evet, kaçmayın, gelin buraya, ağzınızı burnunuzu kıracağız sizin şimdi.
Ne olursunuz bırakın peşimizi, ne olursunuz.
Ne oldu öyle kaslıyken artistlik yapıyordunuz, kaçabileceğinizi mi sandınız elimizden? Gel bakalım buraya gel.
Ulan var ya Squid kız, önce senin ağzını burnunu kıracağım, gel buraya.
Neyse, bu kaslı yaratıklardan da kurtulmuş olduk böylece. Bir daha da şehrimize bulaşmazlar.
Aref, nereden çıktın şimdi sen? Bütün planımı mahvettin. Her neyse, elinde sonunda bu şehri ele geçireceğim. Eninde sonunda.